Arabalara kiraladım, özel korumalar tuttum. Konser günü bizzat başında sahnede yer aldım ve oteline kadar ağırladım, getirdim. Konser bitti. Bütün herkesin biletlerini dağıttım. Ben Avrupa organizatörüyüm. Oradan Almanya'ya geçmem icap etti. Bu altı yaşında çocuk değil ki ben bunun elinden tutayım, Türkiye'ye getireyim.
Verilen söz üzerine Londra'da her şey ayarlanmış.
Londra'da yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan beş tarihini içeren London Plaza e, isimli salonu kiraladık. Yani Pavarotti'nin konser verdiği salon. Hiçbir Türk sanatçına nasip olmayan bir salon. yirmi bin pound kirası. Bunun mukavelesi, kontratı hepsi yapıldı yirmi altı Şubat'ta.
İddiaya göre Burak Kut daha sonra istediği ücreti arttırmış.
Daha önceki e, fiyatlar on sekiz bin mark gibi ben hesap ediyordum. Yazıhaneye gittiğimde bana dediler ki biz yirmi beş bin mark isteriz. Oysa ben ortaklarıma on sekiz bin mark olarak bildirmiştim. Böyle olmasına nazaran bu fiyatı ben yine okeyledim.
Sanatçı görüşmekten kaçıyor, araya başkalarını sokuyormuş.
Tabii bunlar, bütün bunlar yetmiyormuş gibi bir de sağdan soldan e, bana telefon açtırıyorlar, tehditler yağdırıyorlar. Delikanlı adam açar, benimle kendi, kendisi konuşur. Benim telefonlarım, adreslerim her yerde mevcut kardeşim. Kabadayılık yok. Kabadayılıksa ben kabadayının kralını yaparım. Varsa hodri meydan çıksın savaşalım. Peki ama benim ayarımda bir insan değil. Daha çocuk ağzına süt kokuyor. Bunun nesiyle muhatap olayım ben? Ben de